Oldu kızım? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu kızım? Köyün içine ayı mı geldi, kurt mu geldi ya? Ne? Kızım ne oldu oğlum? Arkadaşlar bakın ize giriyor, yürüyor bakın. Dişiye bakın. Bakın. O ne geldi kızım? Kızım ne geldi köyün içine? Arkadaşlar yağış da yağıyor, yağmur. Allah Allah. Ne kızım? Kızım o ne? Kızım o ne? Ne? Ne geldi geçti? Ne geldi kızım? Tut bakayım oğlum. Sık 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 sık. Kızım tut. Kızım tut. Kızım tut. Duman ne geldi? Allah Allah. Diğer köpekler de yürüyor ama bir şey gelmiş yani. Dişi burada ize bakın. İz alıyor. Bakın. Bakın. Buradan bir şey gelmiş geçmiş. Ama ne geçmiş? Bakın arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Bakın. Çünkü dün meyveki gün dediler köyün içinde kurt geziyormuş. Bu da doğru olabilir. Şimdi kalktım yağmur yağıyor. Arkadaşlar öyle yağmur yağıyor şu an. Şemsiyenin altındayım. Diğer köpeklerim de zincire vuruyor. Bakacağım ne geldi. Allah'tan hayvanlarımız hep içeride. Kapalı yerde. Arkadaşlar. Ama ayı cesaret edemez. Eğer köyün içine geldiyse kurt geliyor. Kurt da köyde küçük yavrular var. Köpek yavruları küçük. Onları almaya çalışıyor arkadaşlar bakın. Onları almaya çalışıyorlar ama benim dişi de tek. Kızım gel. Gel hele gel gel gel. Diğerleri duruyor. Bakacağım neye yürüyorlar. Arkadaşlar galiba kar yağacak. Çok kötü yağıyor. Galiba kar yağacak. Allah Allah. Köyün içine ne geldi? Oğlum o ne karo? Oo, bu köpekler de ayakta. Karo ne geldi oğlum? Ne geldi? Arkadaşlar bakın şöyle kar atıyor. Bilmiyorum ışıktan gözüküyor mu? Karo ne oğlum? Ne geldi aslanım? Ne geldi oğlum? Sık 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 sık. O ne geldi oğlum? Arkadaşlar bunlar da zincirde bakın içeri girip yatmıyorlar. Bu yağmurun altında. Aslan ne oğlum? Karo ne geldi koçum? Ne geldi? Kardeşiz duman, bir tek duman açık arkadaşlar. Üçü de bağlı bakın, yobaz bağlı, aslan bağlı, karo bağlı. Ama ne geldi? Köyün içine ne geldi? Kurt mu geldi? Köpekler de bu yağışta çıktığına göre dışarı. Çünkü zincire vuruyordular. Demin geldim bakın yobaz mobaz hep burada. Yobaz ne geldi oğlum köye? Ne geldi? Ne? Ne geldi? Sık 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 sık. Tut oğlum. Aslan tut. Aslan tut oğlum. Sık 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 sık. Kara tut. Kara tut. Aha kaçtı. Aha kaçtı. Aha kaçtı. Aha kaçtı oğlum. Aha kaçtı oğlum. Aha kaçtı. Sen yaradan han ölüm.
Arkadaşlar ayı da gelebilir. Ama yok. Ayı işi değil. Köyün içine girdiyse bu kurt. %100 bu kurt. Köpekleri de açmak istemiyorum. Açarsam köpeklerim gider gelmezler. Sıkıntı bu sefer de bunları ararım gece gece. İçim rahat etmez. Sabaha kadar uyuyamam. Açmayacağım. Galiba kar yağacak. Bakın kar gibi atıyor arkadaşlar. Bir şey geldi. Köyün içine geldi. Bakın orada kapının önünden geçmiş. Köpekler böyle son süret böyle feryadından ürüyordu. Ben de dedim ne ürüyor, ne bu ne ses, bir çıkayım dışarı. Karı dur oğlum. Tamam oğlum. Burası size emanet ha, tamam mı? Yobaz. Oğlum burası size emanet, tamam mı? Tamam mı oğlum? Aslan. Karı. Oğlum ne geldi? Sizi açardım açardım da sabah ormana gideceğim, yoğunum, yorgunum. Yoksa sizi açardım, arabaya binerdim. Şöyle bir dağa çıkardık gece gece. Saat 11.30. Aha benim kızım gelmiş. Aha benim dumanım gelmiş. Aha benim... Ulan senin adını ben ne koyayım ya? Ya sen ne kadar tatlısın. <laughs> Tamam tamam tamam. Üstümü mahvedeceksin. Tamam kızım. Tamam kızım. Kendini sakın bak kurda murda vermeyesin. Duman. Sakın gitmeyesin bak. Bakın yine yürüyor bakın. Bakın. Kesin bir şey gelmiş yani. Kesin bir şey gelmiş. Ama ne geldi? Arkadaşlar hava çok kötü yağışlı. Acayip derecede yağıyor sabahtan beri. Şimdi tam yatağa girecektim, bir baktım dişi kapının önünde bir feryat ediyor. O yana bu yana gidiyor, ize giriyor. Lambayı aldım çıktım, göremedim bir şey. Ne olabilir bilmiyorum. Ayı mı? Ayı giremez ya. Geçen bir söylenti vardı. Köyün içinde kurt geziyormuş arkadaşlar. Köyün içinde kurt geziyormuş. Köpeklerimin üçü de bağlı. Aslan, Kara, Yobaz bağlı. Bir duman kızım açık. Kızım sakın tek başına çıkma köyden dışarı. Bak seni yutarlar ha. Ağaçlar seni yutarlar. Sakın çıkma. Yoksa seni içeri korum. Tamam mı kızım? Ben gidiyorum yatmaya bak. Tamam mı? Arkadaşlar şöyle bir kısa video göstermek istedim. Kurt geldi. %100 kurt geldi. Şu anda yağmur yağıyor. Üşüdüm, soğuk. Herkese iyi geceler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.